Kanalıma hoş geldiniz. Ben Metin Dirim. Sizlere Twente maçını yorumlamaya çalışacağım. Ama tabii ki sizlerden bir ricam var. Kanalı beğenirseniz, kanalı tavsiye ederseniz, kanalı paylaşırsanız buna ihtiyacım var. Çünkü yapacağınız her beğeni, yapacağınız her paylaşım, yapacağınız her paylaşım daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olacaktır. Fenerbahçe Play Off maçında Hollanda temsilcisi Twente ile karşılaşacak. Twente Futbol Kulübü Hollanda'nın Enschede şehrinde kurulan bir futbol takımıdır. 1965 yılında Sport Kulüp ve Enschede ve Enschedese Boys'un birleşmesiyle oluşmuştur. Takım renkleri kırmızı beyazdır ve lakabı Tukkers, diğer bir lakabı ise The Reds'tir. Baktığımızda takımın tarihindeki en büyük başarısının 2009 ve 2010 sezonunda şampiyonluğu olduğunu söyleyebiliriz. Kazanmıştır. Takımın stadyumu ise Den Grolsch Veste'tir. 24.000 kişilik bir kapasiteye sahiptir. Takım bu akşam Fenerbahçe ile UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde karşı karşıya gelecek. Playoff ilk tur karşılaşmasında karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe bir duyuruda bulundu. Fenerbahçe iki oyuncu da değişiklik yaptı. Luan Peres ve Miha Zajc'in yerine Bright Osayi Samuel ve Bartu Elmaz'ı kadroya dahil etti. Bunu da söyleyeyim. Maç bu akşam saat 8'de Ülker Stadı'nda oynanacak. Diğer tabii ki takımlarımız da var. Mesela Beşiktaş'ın ve Adana Demirspor'un karşılaşmaları da oynanacak. Dün akşam oynanan Galatasaray Molde karşılaşmasındaki şansını umarım aynı şekilde hem Fenerbahçe'ye hem de Adana Demirspor hem de Beşiktaş'a da o şans onların da yanlarında olur. Temennisi olsun benim adıma. Bakın Fenerbahçe karşılaşmasına geçecek olursak ben bu karşılaşmada son maçı Samsunspor maçını baz aldığımızda ilk yarısı böyle durağan geçen bir karşılaşmaydı. Hani pozisyonlar vardı. Dzeko'nun girmiş olduğu pozisyonlar vardı. Ama tabii ki ikinci yarıda oyuncu değişikliği mesela ben halen çözememişimdir. Hem sosyal medyada da yaptığım paylaşımlarda bunu dile getiririm. Szymański'nin işte Kent'in ilk Fenerbahçe'nin transferlerinden bir tanesi Ryan Kent'tir. Ryan Kent'in oyunu değiştirebilecek bir yeteneğe sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Ya da işte Szymański'nin bu aynı şekilde yeteneğe sahip olduğunu biliyoruz. Bu tarz oyuncuların oyunu değiştirme gücü varken İsmail Kartal tarafından neden yedek kulübesinde oturtulduğunu ben henüz çözmüş değilim. Bakalım ilerleyen dönemde de Fenerbahçe çünkü alternatifli bir kadro. Fenerbahçe'nin kurmuş olduğu kadroyla yedek kulübesiyle Süper Lig'de yine hani şampiyonluğa oynanacağını ben düşünüyorum. Çünkü gerçekten güçlü bir kadroya sahip Fenerbahçe bu sezon.
Bu karşılaşma hani Twente'nin Hollanda'daki karşılaşmanı çok fazla izlemişimdir. Ajax olsun, PSV olsun bu karşılaşmalarda Hollanda Ligi zaten hani açık bir futbolu benimseyen, daha çok gol yollarında başarılı olmaya çalışan takımlardan oluşuyor. Ondan dolayı karşılaşmaları gollü geçiyor. Ben bu akşam karşılaşmada bakalım Twente aynı mantıkla oynayacak mıdır Fenerbahçe karşısında? Hep birlikte göreceğiz. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü ilk turun kendi evinde, kendi taraftarının önünde olması bir şekilde Fenerbahçe'nin hani bunu değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü oraya kalacak karşılaşmaya, oraya kalacak tur, bir sonraki tur karşılaşmasında daha fazla sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum ama şu gerçeği de unutmamak gerekiyor. Hollanda'da yaşayan Türk sayısı çok fazla olmasından dolayı ben Hollanda'nın, Almanya'nın ya da civar şehirlerden gelen insanlarla oranında ben deplasman olacağını açıkçası düşünmüyorum. Fenerbahçe bu akşamki karşılaşmada kazanacaktır ama İsmail Kartal Hoca'ya çok fazla görev düşüyor. Çünkü yapmış olduğu tercihler bazen beni kendi adıma sorgulayacak nedenleri doğuruyor. Ondan dolayı bakalım bu akşam da umarım aynı şekilde olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.